Merhaba arkadaşlar, yaş problemlerine geldik. Ünite on yedideyiz. iki yüz otuz beşinci sayfadayız kitabımızın. Devam edelim. Şimdi yaş problemleri. Şöyle bir kaldırayım. Evet. Şimdi yaş problemleri çözülürken sayı ve kesir problemlerinde kullanılan denklem kurma ve denklem çözme metotlarının yanı sıra aşağıdaki özellikler bilinmelidir. Bir kişinin yaşı x olsun demiş. T yıl sonra kişinin yaşı x artı t olur. T yıl önceki yaşı ise x eksi t olur. Örnek demiş, bir kişinin yaşı yirmi beş olsun. on yıl sonraki yaşı yirmi beş artı ondan otuz beş, on yıl önceki yaşı da yirmi beş eksi ondan on beştir. Bir kişinin yaşı x olsun. T yıl önce doğsaydı yaşı x artı t olurdu. T yıl sonra doğsaydı yaşı x eksi t olur. Örnek demiş, bir kişinin yaşı yirmi olsun. beş yıl önce doğsaydı yaşı yirmi artı beşten yirmi beş. beş yıl sonra doğsaydı yaşı yirmi eksi beşten on beş olurdu. Demiş A kişisinin yaşlarının toplamı x olsun demiş. T yıl sonraki yaşların toplamı ne olur? Ee, T yıl sonraki yaşların toplamı, dur şöyle diyeyim size anlamanız için mesela. Ee, bu formülde değil de mesela iki kişinin yaşlarının toplamı on olsun. Tamam mı? beş yıl sonra iki kişinin yaşlarının toplamı ne olur? Ee, birinci de beş yıl büyür, ikinci kişi de beş yıl büyür. Yani on artı beş artı beş deriz, ne olur? yirmi olur. Burada onu göstermiş arkadaşlar. Mesela e, benimle mesela bir, burada bir kişi olsun. Şurada örnek vermiş. üç kişinin yaşlarının toplamı yüz iki olsun. beş yıl önce bu kişilerin her biri beş yaş küçüleceğinden yaşların toplamı yüz iki eksi on beş olur değil mi arkadaşlar? Bir de önemli bir şey bilmeniz gereken, yaş farkı sabittir, değişmez. beş yıl sonra da benim ablamla aramdaki yaş farkı aynıdır. beş yıl önce de değil mi arkadaşlar? Ne demiş? İki kişinin bugünkü yaşlarının farkı x eksi y olsun. T yıl sonraki yaşlarının farkı da x eksi y olur arkadaşlar. Evet, bir kişi doğduğunda sıfır yaşındadır. Bu sorularda yaşındayken ibaresi yaşı büyük kişi için, yaşına geldiğinde ibaresi ise yaşı küçük olan kişi için kullanılır. Evet arkadaşlar, şimdi herkesin bir soru çözme yöntemi vardır ve bir sorunun birden fazla çözümü olabilir. Benim çözme yöntemimle çözeceğiz sorularımızı.
Nazan'ın dört yıl önceki yaşının dört yıl sonraki yaşının oranı bir bölü ikidir. Buna göre Nazan'ın bugünkü yaşını soruyor bize. Şimdi Nazan'ın dört yıl bir bölü iki demiş ya, Nazan'ın dört yıl önceki yaşının dört yıl sonraki yaşının oranı. dört yıl sonra önceki yaşı K ise dört yıl şimdiki yaşı ne olur? dört yıl, bir insanın dört yıl önceki yaşı on altı ise şimdiki yaşı yirmi olur değil mi? Yani K artı dört olur. Bu şimdiki yaşı. dört yıl sonraki yaşı iki K ise şimdiki yaşı ne olur arkadaşlar? iki K eksi dört olur. Yani bu bulduğum ifadeler şimdiki yaşı, yani birbirine eşit olur. K buraya eksi K olarak geçer. K kalır. Eksi dört artı dört olarak geçti. sekiz. K sekiz oldu. Bana şimdiki yaşını soruyor. K'yı herhangi bir yere koyabilirim. sekiz artı dörtten ne oldu? on iki oldu. Cevabımız Denizli yani. Doğru. Burada da bu şekilde çözmüş artık. Gördüğünüz gibi. Bir baba otuz sekiz yaşındayken oğlu sekiz yaşındadır. Baba, şöyle baba diyelim şuraya. otuz sekiz, oğul da sekiz yaşında. Kaç yıl sonra demiş, x yıl geçsin. Bu x, baba x yıl kadar büyüyecek. Oğlu da x yıl kadar büyüyecek. Babanın yaşı oğlunun yaşının üç katına olacak. Oğlunun yaşı üç katına eşit olacakmış. Çözelim. Buradan denklemi çözdüğümüzde ne olur? otuz sekiz artı x eşittir yirmi dört artı üç x. Buraya iki x otuz sekiz eksi dört, on, otuz sekiz eksi yirmi dört ne olur? on dört olur. X buradan yedi olur. Evet, yedi yıl sonraymış. Cevabımız A seçeneği. Mustafa dört yıl önce, Taner altı yıl sonra doğmuş olsaydı yaşlarının toplamı kırk dört olacaktı. Ay ne oldu? kırk dört olacaktı. Işık oluyor muymuş? Tamam. Hmm, böyle daha güzel. Tamam. Böyle güzelmiş yahu. Şimdi yaşların toplamı kırk dört olacaktı. Mustafa Taner'in şimdiki yaşlarının toplamı. Şimdi Mustafa dört yıl önce ee, Mustafa Taner diyeyim. Mustafa'nın şimdiki yaşı X, Taner'in şimdiki yaşı Y olsun. Mustafa dört yıl önce doğmuş olsaydı ne olurdu? X artı dört yaşında olurdu. Taner altı yıl sonra doğmuş olsaydı ne olurdu? Y eksi altı yaşında olurdu değil mi? Bunların toplamı kırk dörtmüş. Bana X artı Y'yi soruyor. Buradan da kırk altı çıkar. Cevabımız E seçeneği.
Sorumuzu okuyalım. İsmail iki yıl önce, Serkan beş yıl sonra doğmuş olsaydı ikisinin yaşları eşit olacaktı. İsmail ile Serkan'ın on yıl sonraki yaşlarının toplamı seksen beş olacağına göre Serkan'ın bugünkü yaşı. Şimdi şuraya İsmail, şuraya Serkan diyelim. İsmail'in bugünkü yaşı X, Serkan'ın bugünkü yaşı Y olsun. İsmail iki yıl önce doğsaydı, iki yıl önce doğsaydı İsmail X artı iki yaşında olurdu. Serkan beş yıl sonra doğsaydı, beş yıl sonra doğsaydı Y eksi beş yaşında olurdu. İkisinin yaşları eşit olacakmış. Buradan ben ne çıkartırım? Y karşıya gitsin. X eksi Y eşittir. Ee, ya da X eksi Y eksi yedi oldu. Şş, nasıl desek? X artı, X artı yedi Y eşit. Böyle bir ifademiz çıktı. Bu dursun burada. İsmail ile Serkan'ın on yıl sonraki yaşlarının toplamı, X'in on yıl sonraki yaşlarının toplamı ne olur? X artı Y artı yirmi. X'inden de onar yıl büyüyor. seksen beşmiş. Bana Y'yi soruyor buradan. Şimdi X artı Y kaç çıktı buradan arkadaşlar? altmış beş. X eksi Y de eksi yedi. Bana Y'yi soruyor ama şurada Y'ler gider. iki x eşittir altmış beşten yedi çıkarsa sekiz buradan elli sekiz olur. elli sekizi ikiye bölersem x, iki kere iki dört, yirmi dokuz olur. Şimdi x yirmi dokuz ise yerine koyduğumuzda x yirmi dokuz, yirmi dokuz artı yediden ne olur? otuz altı olur. Cevabımız Denizli. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Bir annenin yaşı kızının yaşının altı katıdır. dört yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının dört katı olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi anne diyelim. Buraya da kızı diyelim. dört yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının dört katı. Şimdi ben buraya dört yıl sonraki ifade yazıyorum. dört yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının dört katı. Buna x, buna da dört x diyeyim. Evet. dört katı olacakmış. Ee, annenin bugünkü yaşını soruyor. Annenin bugünkü yaşı nedir arkadaşlar? dört yıl sonra, bu dört yıl sonraki dört yıl önceki yani şimdiki yaşı dört x eksi dört. Şöyle ok koydum. Burası şimdiki yaşları ikisinin de. Bir annenin yaşı kızının yaşının altı katıysa yani bunun altı katı eşittir buna. Buradan e, x'i bulup dört x eksi dört de yerine koyar buluruz sonucu. altı x eksi yirmi dört eşittir dört x eksi dört.
Bu karşıya geçti. iki x eşittir. Şurada eksi yirmi dört var. Artı yirmi dört oldu. yirmi oldu. X buradan on oldu. X on ise yerine koyalım. on çarpı dörtten kırk. kırktan dört çıktı. otuz altı. Cevabımız C, C seçeneği doğru. Evet. Şimdi burada kalalım. En iyisi. Şarjım bitti. Buradayız. Tamam. Diğer videomuzda devam edelim inşallah. Görüşmek üzere.